Sabah böyle 7'lerde şiirlerimizle, şarkılarımızla seslenirdik, sadece sesimizle. Benim sesim biraz böyle, biraz daha böyle, nasıl derler ona, olgun bir ses olduğu için her zaman beni yaşlı başlı o zamanlarda 23 yaşındaydım, bir teyze sanarlarmış. Bir gün böyle toplantı yapıldı. Dinleyicilerimizle tanıştık. Böyle böyle iki kuyruklu şapşik bir şey <laughs> görünce şaşırdılar. Bu mu o ses dediler. Biliyorsunuz benim iki kuyruklarım meşhurdur. Bir buradan bağlarım, bir buradan bağlarım, bir buradan aşağı bırakırım. Jalece saç modelleri. Bu arada da böyle beyazlarımdan dolayı bandanalarım bir de çok güzel. Hakikaten herkes de kullanıyor son dönemde böyle hanımlar, ev hanımları, ünlüler. Güzel oldu. Daha böyle kadınca güzel güzel olduk sanki. Öyle mi olduk sanki değil mi hanımlar? Evet arkadaşlar, bir haftadır video çekemedim. Arada tabii ki yemekler yaptım. Ama bazen fırsatımız olmuyor, olamıyor. Tabii ki de ya da keyifler yerinde olmuyor mu desem. Ama yine de güzel bir şiirle sizlere seslenmeye çalıştım. Ve duyguları paylaşmak güzel bir şey, biliyor musunuz? Şunu da açıklayayım buradan. Ha, herkes hemen acaba derdi mi var, kederi mi var? Hayır, o şiirleri okumak bana iyi geliyor. Böyle ilaç gibi. Yani eğer sanat ruhu taşıyorsanız o sizi besler. Şimdi o zaman bütün o şarkı söyleyen yazarlar, herkes çok mutsuz. Bütün oyuncular, öyle bir şey yok arkadaşlar. Tabii ki onlar duygularımız. Şimdi tabii beni tanıyanlar radyo yıllarımda Viyana ve çevresi dinleyebiliyordu bizi. Bu yakınlarımda o zamanlar internette pek gündemde değildi tabii ki. Dinleyemedikleri için o yeteneğimi bilmiyorlardı. Şimdi yavaş yavaş onu paylaşmaya çalışıyorum. Ama bu mutluluk ya da mutsuzluk değil, beni o şiirleri okumak çok mutlu ediyor. Çünkü sanatını icra edebilmek, o sanat ruhunu insanlarla paylaşmak çok güzel bir duygu. Neyse, ben çok konuştum. Çok konuştum, çok konuştum. Bugün nelerimiz var? Geçen videomda da paylaştım pırasa yemeğimi. O yüzden onun tariflerini pek anlatmayacağım size. Havuç, pırasa, bir şeker, limon, onların hepsini kesip doğrayıp soğan, sarımsak direkt ocağa sürüyorum ben. Hiç kavurmadan. Ama bugün sebzeli çorbamı, fajita tavuk yapacağım, sizlerle paylaşacağım. Bakalım arada bir sürprizimiz daha olabilir. Onları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu arada bugün ne pişirsek köşemiz keyifli olacak arkadaşlar.
Ne diyecektim ben, ne söyleyecektim ben unuttum bak. Neyse, ben yemeğe devam ediyorum. Arada neler yapıyoruz, neler bitiyor, neler oluyor mutfağımızda paylaş. Evet arkadaşlar, pırasa yemeğimle başlıyorum. Ama dediğim gibi geçen sefer sizinle paylaştığım için pırasanın içeriğini, onunla ilgili pek bilgi vermeyeceğim. Ama pırasa olduğu sürece yapmaya çalışıyorum. Çok sağlıklı sindirim sistemine. Uzmanlarımız her zaman söylüyor. Bulabildiğiniz zaman pırasa yemeğini evinizden eksik etmeyin. Evet. Ben şimdi arada soğanlarımı soyacağım. Ne zaman ki sebze yemeğime geçeceğim ve tavuk yemeğimize geçeceğiz. Ondan sonra sizlerle paylaşımıma devam edeceğim. Arada hem konuş hem kes, aman parmakları götürmeyelim. Şarkılar da arkada yalan. Evet, önemli olan bir işi keyifli bir şekilde hayatınızda onu götürebilmek. Beyazlar da yakıştı bu arada ya. Bütün kafayı böyle beyaz bıraksak <laughs> ne yapsak? Bilmiyorum ki, bilmiyorum. Bu karantina biraz bu işlere yaradı galiba. Saçlarımız beyaz. 10 sene yaşlandık mı acaba? Hı? Yakıştığı sürece kullanabiliriz tabii. Şimdi ben devam ediyorum. Çok bıdı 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 yaptım ben. Evet arkadaşlar, aklıma gelmişken sizlerle bunu da paylaşmak istiyorum. Geçenlerde kamu spotu bir video paylaştık sizlerle. Yani bıçaklarınızı çok mutfakta böyle konuluyor. Aman böyle koymayın. Bu şekilde bırakın mutfağınızda diye bir video paylaştım. Birkaç tane arkadaşım şunu yanlış anlamış. Burada da onu da açıklamış olayım. Bıçak bulaşık makinesine konmaz. Yani bu şunu sizlere göstermiştim. Bu benim bulaşık makinem için değil, kenarda, lavabonun kenarında duran, böyle duruladığım ufak tefek bıçaklarım için kullandığım bir şey. Yani bu bulaşık makinesine girmiyor arkadaşlar. Orada bir yanlış anlaşılma olmuş. Onu da düzeltmek istiyorum. Ben sadece şeyi göstermek istedim orada. Hani bu şekilde ne olur mutfaklarınızda bırakmayın. Böyle bir anda dokunur pat eliniz yaralanır ya da çocuğunuz ya da eşiniz, bazen fevri hareketlerde çünkü bulunabiliyoruz. O anda bir dalgınlık oluyor. Çocuk bir şey istiyor, eşiniz sizden bir şey istiyor. Kafa gidiyor. Yani bu bilgiyi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Yanlış anlayan arkadaşlarımız olmuş. Jale Hanım işte bulaşık makinesine bıçak konmaz, işte keskinliğini kaybeder. Jale Hanım bunu biliyor zaten. Eğer bunu biliyorsa onu da biliyordur arkadaşlar, ama yine de teşekkür ederim. Hepinize tabii ki saygı duyuyorum. Hepinizi seviyorum.
Sevgi öpücükleri hop yakaladık, kalbimize aldık arkadaşlar. Ama yine de sizlerle bunu da paylaşmak istedim. Şimdi ben yemeklere devam ediyorum. Sizleri seviyorum. Bilmediğim hiçbir şeyi de hiçbir zaman da biliyormuş gibi yapıp paylaşmaya çalışmam. Sevgiler, iyi ki varsınız. Her zaman birbirimizden öğrenebileceğimiz bir şeyler vardır. En büyüğümüzden en küçüğümüze kadar. Çocuktan dahi bir şeyler öğrenebiliriz. Bunu sakın unutmayalım. Birbirimizi her zaman sevelim, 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 sevelim. Yani şudur, bıçaklarımızı bulaşık makinesine hayır koymuyoruz. Bulaşık makinemizi kapatıyoruz. Bıçaklarımızı elimizde duruluyoruz. Ve bu şekilde yıkadıktan sonra değil, bu şekilde mutfağımızda bırakıyoruz arkadaşlar. Seviyorum sizleri. Evet, şöyle şurada güzel bir yerden size sunum yapayım. Mumlarım böyle oğlum çiçek toplamış getirmiş bana. Bayılıyorum böyle, böyle akşamüstü şu mumlar böyle yanıyor. Romantik romantik her neyse arkadaşlar. Evet, fırınımıza pırasamızı koyduk. A'lar, C'ler, E'ler, K'lar, B3'ler, B5'ler, B9'lar. Tabii ki bunlar da metabolizmamızın iyi çalışmasına sebep oluyor. O yüzden de uzmanlarımız pırasayı bize tavsiye ediyorlar. Gerçi çocuklarımız pek sevmiyorlar ama Alaz en azından babayla birlikte azıcık azıcık ucundan ucundan sen bana bir gün gelsen, hani inadı bırakıp da sevsen. Aa, Murat Başaran yıllar önce o şarkı şimdi aklıma geldi. Selamlar olsun buradan da arkadaşımıza, güzel sese, güzel insana. Evet, o yüzden uzmanlarımız tabii ki pırasayı tavsiye ediyorlar. Ben şimdi çorbama geçiyorum. Onu size tek tek adım adım anlatacağım. Anlatacağım. Evet, anlatacağım. <laughs>
Eğlenelim güle güle, Sulu kulede bir gece değer bütün bir ömre.
Evet sevgili takipçilerimiz, ben yine Yeşilçam filmlerimi Gırgıriye'de şenlik var. Oo, aman gelsin. Evet, patatesimizi soymakla başlıyorum. Evet, patatesimizin faydalarını söyleyelim. A, C, K, E vitaminleri, demir vitaminleri, cilt sağlığı. Arada da <laughs> elim çok güzel. Evet, bunlara faydalı. Cildimize patates çok faydalı. Bu vitaminleri de içerdiği için patatesi bolca hayatımıza alalım. Tabii ki şeker diyorlar, fazla kilolar alınıyor diyorlar. Ya ben şuna inanıyorum, yani kendimden yola çıkarak sizlere söyleyeyim.
Hiçbir yemeği fazla abartmadığımız sürece ben makarna yiyip kilo verdiğimi hatırlıyorum arkadaşlar. İnanın bak. Ama ne yaptım? O gün sporumu yaptım, hareketimi yaptım. Yani makarnayı böyle koca tabak değil de az miktarlarda yiyip de ertesi gün bir kilo verdiğimi biliyorum. Tabii herkesin sindirim sistemi, vücudu çok ayrı. Evet, bu konuyla ilgilenen uzmanlarımız, doktorlarımız tabii ki de gidip test yaptırabiliyorsunuz. Bazı insan diyor ya ben su bile içsem yarıyor. Ne oluyor? Vücuduna yaramayan bir yiyecek, gıda aldığınız zaman vücut tabii vermek yerine alıyorsunuz. Ya da tamamen kendinizi aç bıraktığınızda bu sefer vücut tamamen şaşırıp yine kilo alınabiliyor. Ya çok bunlarla ilgili bilgi almak lazım. Vücudumuzu tanımamız gerekiyor. Bu çok önemli. İşte şeker olabilir, vücutta bir sıkıntı olabilir. O zaman da kilo verilemiyor. Ama ben dediğim gibi şimdi patatesden nerelere gittik nerelere. Evet, her şeyden önce patates cildimize çok iyi geliyor sevgili takipçilerimiz. Bugün içinde neler var? Havucumuz var, brokolimiz var. Brokoliyi de uzmanlar son yıllarda çok duyuyoruz. Kanseri ve diyabetik hastalıkları, kronik hastalıkları önleyici. O yüzden çok güzel vitaminler. Evet, dediğimiz gibi kronik hastalıkları önlediği için kalp rahatsızlıkları, diyabetik hastalar, bunlar kronik olmadan önce tabii ki gıdamıza dikkat ettiğimizde bunları önleyebiliyoruz. Bu arada hem patates kes hem bunları <laughs> anlat. Arada konsol televizyon, arada küçük böyle küçük televizyonum da oynuyor bana. İyi oluyor bu Yeşilçam filmleri. Ekmek parası peşindeyim abi be ya, sabayat diyor sabayat. Seviyorum bunları. Mezara mı götüreceğim paraları diyor. Benim seninle uğraşacak halim yok be ya, yok. He. <laughs> Çok güzel onlar. Tabii adım adım sebze çorbamızı sizlerle sevgili takipçilerimiz bugün paylaşmaya çalışacağım. Arada da verebildiğim kadar faydalı bilgileri sizlere vermeye çalıştım. Bilgilerimizi aktarmaya, paylaşmaya çalıştım bildiğim kadarıyla. Burada da sebzelerimizi hazırladık zaten arada. Evet, şimdi devam ediyoruz. Uş, avucunu yalarsın diyor ya. <laughs> Gırgırıye'yi çok seviyorum. Uş köpek diyor. Çünkü kızımı vermem sana. Avucunu yalarsın.
Hoş köpek, avcunu yalayasın.
Evet arkadaşlar, çorbamıza dönüyoruz şimdi. Yağ ekledik. Soğanlarımızı Sarımsağımızı ve burada hazırladığımız, kestiğimiz sebzelerimizi böyle tenceremize ekliyoruz. Bunları hep birlikte şimdi kavuracağız. Sonra da suyumuzu ekleyeceğiz. Devamını da sizlerle paylaşacağım. Benim kızımı ne akla ister? Allah cezacını versin senin. Sabayat sevenleri ayırıyorsun sen. Sabayat sen var ya, Sabayat'ın saçını başını yolmak lazım. <laughs> Ay, bildiğiniz filmin moduna girdim. Bir ara Sabayat'ımız vardı biliyorsunuz. Sosyeteye kavuştum. Erkil gibi hocası vardı. Emine nispetler yapardı. Bayağı da Sabayat ablanız seviliyordu be ya. Oo. Arkadaşlar arada da mizah lazım yemek yaparken. Şimdi ben size burada işte şunu koyalım, bunu böyle yapalım yemek yaparsam olmaz tabii ki. Biraz keyiflenmek, biraz neşelenmek lazım. Bizim de galiba özelliğimiz bu. Bunlar seviliyor. Ondan da tabii arada böyle taklitlerle, oyunlarla, şarkılarla, türkülerle, Bayat ablanızla veya böyle yemeklerimizi yaparız. Bugün neler vardır menülerimizde göreceğiz veya göreceğiz hep birlikte. Evet sevgili takipçilerimiz, şimdi burada sebzelerimizi doğradık, kestik, yağla biraz kavurdum. Yeteceği kadar suyunu ekledim. Bu tarafta da tereyağımızı kavuruyoruz. Tereyağımızın üzerine daha sonrasında bir yemek kaşığı un ilave edeceğiz ve 2 bardak süt ilave edeceğiz. Daha sonrasında sizlerle paylaşacağım. Burada kaynamış olan sebzelerimizi burada kaynamış olan sütün içine ekleyeceğiz. Ve buradaki suyumuzu da yettiği kadar içine ilave edip 45 dakika çorbamızı 5 dakika kaynamaya bırakacağız. Sonra bız bız da bız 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 da bız bız. Daha sonra da çorbamız hazır. Bol vitaminler, E'ler, K'lar, evet kalp rahatsızlıklarına, diyabetik hastaları önlemek, stop demek için bol bol sebzeler hayatımıza ve çocuklarımıza, gıdamıza dikkat edelim. Patates de tabii ki cildimize çok faydalı. Pürüzsüz bir cilde fayda olsun diyorsanız patateslerimizi, brokolilerimizi hayatımızdan eksik etmeyelim. Vitaminlerimizi, demir vitaminlerimizi hop kapalım hayatımıza. Hele hele bu hastalıklarda aman diyelim, aman aman dağlara, taşlara Rabbim tabii ki tedbir bizden, takdir Allah'tan arkadaşlar. Bak şimdi yemek programı geliyor, dinleyin. Tam bizim yemeğimize böyle.
Yemeklerden?
Kuru fasulye, piyaz, işkembe çorbası.
Kuru fasulye, piyaz işkembe çorbası severmiş be ya. Biz de sebze çorbası yaparız be ya. Tam yemek yaparken bizim böyle programa <laughs> uyduğu için dedim burayı kaçırmayayım. Gazetecilerle röportaj yaparmış be ya. Biz de röportaj yaparız. Bu şekilde de sizlerle paylaşmak istiyorum. Sebzelerimiz burada. Böyle kaynamaya bıraktık. Burada da yağ, bir çorba kaşığı un ve 2 su bardağı sütümüzü buraya ekledik ve kaynatmaya bıraktık.
Birazdan da sebzelerimizi buraya sütün içine ekleyeceğiz ve burada geri kalan suyumuzu da çorbamıza ekleyeceğiz arkadaşlar. Mis gibi bol vitaminli A'lar, E'ler, C'ler, K'lar, demir vitaminleri evet burada. Çıkın çıkın gelin çorbaya. 2 bardak süt, tereyağı ve bir yemek kaşığı un eklediğimiz tencereye sebzemizi de buradan aldık, ekledik. Şimdi buradaki de kaynamış olan sebzeyle birlikte kaynamış olan suyumuzu da çorbamızın üzerine hem çek hem konuş hem işler, aman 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 bu işler biraz zor, ekliyoruz ve 45 dakika bu şekilde çorbamızı kaynamaya bırakıyoruz. Vitamin bombamız hazır birazdan. Evet, hepsini böyle bir arada birbirine ekledik. Yalnız ben tekrardan büyük tencereye aldım. Daha rahatlıkla kaynasın diye. Sonra da bız bız da bız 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 da bız bız 45 dakika sonra yapacağız. Huzurlarınızda tavuk yemeğime başlamadan önce sayın saz arkadaşlarımı sizlere takdim etmek istiyorum diyor. <laughs>
Huzurlarınızda programa başlamadan önce sizlerden çok değerli saz arkadaşlarımı hep birlikte alkışlamanızı rica ediyorum. Sağ olun.
Ben de tavuğumu size takdim etmek istiyorum arkadaşlar. Evet değerli izleyicilerimiz. Sahnelerde kim? Tavuk yemeği ve Jale sizlerle. Sakın bir söz söyleme.
Yüzüme bakma sakın,
Sesini duyan olur.
sana göz koyan olur.
Şimdi tavuklar beni bekliyor. Ben yemeklere gidiyorum. Evet sevgili dostlarımız, takipçilerimiz, arkadaşlarımız. Şimdi tavuk fajitamıza geçiyoruz. Tavuğumuzu kestik, hazırladık. İçine bir kahve bardağı, şöyle küçük bir kahve bardağı zeytinyağı ekledim. Tuz, biber, kırmızı biber, kimyon ve köri. Sevdiğimiz için biz tavuğa güzel yakıştığı için ekledim ve bunları marine edeceğiz. Şimdi böyle güzel bir yoğuracağım bunu. Eğer vaktiniz varsa 2 saat buzdolabında bekletebilirsiniz. Ama vaktiniz yoksa, öyle bir şansımız yoksa hemen ocağa alıp kavurmaya başlayacağız. Yan tarafta da soğanımız ve biberimizi kavuracağız ve daha sonrasında da birleştireceğiz ve hazır. Yemeği hazır olacak tavuğumuz.
Ve bundan sonra ne pişireceğiz? Evet, makarna ya da pilav yanına ne seviyorsanız hazırlayabilirsiniz. Şimdi ben şöyle güzel bir yoğurayım tavuğumuzu. Evet, biz mutfağımızda devam ediyoruz. Burada soğanımızı kavuruyoruz. Burada da bekletmiş olduğumuz tavuğumuz kavruluyor. Daha sonrasında ikisini birleştireceğiz. Mis gibi bir yemek hazır. Bir de konuşabilsem, mis gibi bir yemek hazırlanmış olacak inşallah. Olacaksa olacak mis gibi yemeklerimiz. Bugün ne pişirsem köşemiz pek keyifli bir şekilde devam ediyor.
Ben varım, kaçmam hiç aşkın harbinden. Dünya kötü bir yer olabilir, dayanırım.
Şarkıya bakın ya. Of of. Yemek yaparken of diyorum. Ben varım.
Aşktan konuşalım, üzerime alınırım. Sen son nefesim ol, yine sana sığınırım.
Aşktan konuşalım diyor. Üzerime alınırım. Ben bu şehri sensiz terk ederim. Vay be.
Bir kez bana bir bak, o bakışa inanırım.
Bakışlar her şeyi anlatır. Onlar yalan söylemez. Onlar ağlar, onlar güler. Duyguyu gözler verir. Mavidir rengim, benim enerjim. Arada da kavruluyorlar yani. Onlar kavrulurken ben de kendi kendime konser veriyorum. <laughs> Konser veriyorum. Nerelere götürüyor insanı, nerelere? Denizlere, mavilere, uzun yolculuklara. Oy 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 oy. Evet, bir de böyle sizlere çekeyim. Tavuğumuz, biberimiz kavrulurken çorbamız da pişmek üzere. Pırasamız pişti arada, hazır. Evet, biberlerimizi yan tarafta kavurduğumuz tenceremize ekledik. Şimdi biraz daha bırakıyoruz kavrulsun. Ondan sonra tavuğumuz da hazır. Şimdi çorbamızı arada bız bız da bız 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 bızlayacağız. <laughs> De böyle paylaşmak istedim sizlerle. Mis gibi önceden de marine ettiğimiz, biraz beklettiğimiz için tadına doyum olmuyor.
Evet, çorbamızı şimdi krema haline böyle getiriyoruz. Çocuklarımız da sebzeleri içinde görmedikleri zaman daha da rahatlıkla onlara yedirebiliyoruz. Birazdan çorbamız da hazır. Evet, bitmiş olan yemeklerimizi paylaşıyorum. Pırasa yemeğimiz yemeğe hazır. Afiyet, bal, şeker olsun. Sindirim sistemimize çok iyi gelen, bol bol vitamini olan pırasa yemeğimiz hazır. Evet, tavuğumuz da hazır. Baştan marina ettik, beklettik. Evet, tavuğumuz da mis gibi hazır. Ve vitamin bombası çorbamız yok yok içinde. Ve kremalı olduğu için çocuklarımız da mis gibi yiyebiliyorlar. Siz yerken biraz acı da ekleyebilirsiniz eğer arzu ederseniz. Evet, akşama iftara yemeklerimiz öyle yavaştan yavaştan hazır. Evet, pilavımızı zaten daha öncesinde de paylaşmıştık. O yüzden pilavı tekrardan paylaşmanın anlamı olmadığı için onu paylaşmıyorum ve vedalaşıyorum. Dün de sütlaç yapmıştık. Sonunda da sütlaçımız olacak ve tiramisu hazırladım. Bunların ikisini de sunacağız akşam iftardan sonra. Onları da ama bir dahaki programlarımda sizlerle paylaşmak istiyorum. Tiramisu'nun tadına doyamazsınız. Arasına böyle çikolatalar serpiştirip tadını bambaşka bir hale getirebiliyoruz. Evet arkadaşlar, hoşça kalın, dostça kalın. Bakalım bir dahaki Ne Pişirsek bölümümüzde neler olacak? Yakında ne gibi şiirler gelecek sayfamıza, takipçilerimize, güzel yorumlarınıza, her şey için çok çok teşekkür ediyorum. Ben hakikaten severek sizlerle paylaşıyorum. 12 yıl boyunca radyodan böyle seslendik sadece sesimizle. Muhakkak bilen, hatırlayan arkadaşlarımız vardır ki ben her zaman söylerim. Radyonun tadı, tuzu başkadır. Ben böyle radyoları dinlerken gerçekten yolculuk yapıyorum. 12 yıldır da televizyona devam ediyorum ama radyonun gerçekten çok başka bir ayrı tadı ve tuzu var arkadaşlar. Evet. Bu arada güzel bir klip gelsin. Ne gelsin? Mustafa Ceceli'nin yeni parçası gelsin. Evet, onunla birlikte kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Gülümsemeyi unutmayın.
Dünya kötü bir yer olabilir, dayanırım. Aşktan konuşalım, üzerime alınırım.
Sen son nefesim ol, yine sana sığınırım.
Bir kez bana bir bak, o bakışa inanırım. Sensiz ben bir hiçim ve siyaha sarılırım. Yalnız senin için yaşıyormuş sayılırım. Bu ev senin.
Hoşça kalın. Güzel kalın. Gönlünüze hep sevgi yükleyin.